Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Bugün Balıkesir Gönen, Gönen'e ortalama 10-15 kilometre civarı Körpeağaç köyündeyiz. Yan tarafında bulunan 3 dönümden oluşan çeltik tarlasının çekimine geldik. Yerimiz görüyorsunuz dümdüz tava tava ayrılmış. Bizim bu dümdüz alanın içinde 3 dönümden oluşan çeltik tarlamızı çekeceğiz. Yerimiz dikdörtgen şeklinde, resmi yola cephe. Evet, aracımızla önüne kadar geldik. Suyumuzu hemen pompa sistemimizi gösterelim. Suyumuz var, resmi yolumuz var. Yerimiz 3 dönüm dümdüz çeltik tarlası. Aylık işe yıllık gelirleri oluyor bunların. İcara verilebiliyor. İsterseniz alıp icara da verebilirsiniz yerimizi. İsterseniz kendiniz de ekip biçebilirsiniz. Yaz kış gelinebilir. Aracımıza geldik. Drone çekimimiz olacak birazdan. Çok fazla da bir şey anlatılacak bir şey yok aslında. Körpeağaç köyünü de anlatabilirim sizlere. Köyde marketimiz, kahvemiz, günlük ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz yerlerimiz var. Izgara yerlerimiz var, marketimiz var. Gönen asfaltı şöyle göstereyim. Yakınlaştırın. Bu yol ana asfalt olacak. Burası köye giden ana asfalt olacak. Şu an yapım aşaması devam ediyor. Köylerin içindeki yol yaz kış gidilebilir. Oradan geldik buraya. Ortalama 500-600 metre kadar bir böyle şu şekil tarla yolumuz var. Onunla da aracımızın önüne kadar geldik. Detaylı bilgi için ekranda geçen telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.